Valorant Dünya Şampiyonası Paris ve yeni ajan süreciyle alakalı vlog sizlerle. Champion süreci nasıl geçti? Kimlerle tanıştık? Ne tarz etkinlikler vardı? Alan nasıldı? Ve yeni ajanlarla alakalı çekimler nasıl yapılıyor? Yeni bir vloga daha hoş geldiniz. Burada zaten klasik gidiş görüntüleri, el sallamalar falanlar filanlar. Ya bırak, şov yapıyorsun, havalimanından çıkarcasına video çekiyorsunuz. Böyle saçma vlog mu olur ya?
Anlıyorum.
Arkadaşlar şu an otele giriş yaptık. Merhabalar. Bizim odamız burası. sekiz yüz yirmi bir. Evet, kartı çıkarmama gerek kalmadı. Güzel abi. Ama kart takmama gerek var. Merhabalar. Butik bir oda. Yol yorgunu bir combatry bırakıyorum buraya. Bunun dışında bu kadar ya, eşyaları bırakıp gidiyorum. Vlog vlog buraları falan da bu arada koyar mıyım bilmiyorum. Bugünkü kombinimiz böyle. Bu ayna açımız çok dar, üzgünüm. Daraldım şu an odada. Arkadaşlar günaydın. Paris'in birinci gününde sizlerleyim. Dün inmiştik. İnişimizi tamamladık. Akşam saatlerine indik. Devamında da zaten yatış. Bugün yeni çıkacak olan ajanın tanıtımı, içerikleri, erken erişim var kısacası. Ona gideceğiz. Az sonra yola çıkacağım. Şu anda odadayım. Ufak bir kahvaltı ettim. Sonra geldim, hazırlandım vesaire. Merak ediyorum ajanı. Ajanla alakalı tek bildiğim detay Sentinel oldu. Normalde Smoke bekliyordum ama sıra Smoke'taydı hatta. Sentinel geliyormuş. Böyle bir durum var. Girişi böyle yapayım dedim. Hoş geldiniz. Kombin çek. Bunu tuvalette çekmek istemezdim ama içerideki aynaya ben sığmıyorum. Ya şu level C beşin var ya, abi şu saçlara bir övün övün bakayım tarzında bir şey.
Bir şu saçı bir alkışlayın. Bravo.
Günaydın. Yolculuğumuz başladı. Ekip. Böyle bir ortamdan gidiyoruz bu arada alana. Champions pankartları an itibariyle asılıyor. Anlık yakaladık. Burası turnuvanın oynanacağı alan. Turnuva burada olacak. Böyle bir alan. Ama ajan testi de burada olacak sanırım. O yüzden şu an buradayız. Onun dışında maçlarda da buradayız. Güzel duruyor ya. Burası görmüş olduğunuz yer. Yeni ajanın bütün kayıtlarının yapılacağı yer. Bütün masalar dizildi. Toplam yirmi tane bilgisayar var. on kişi bir tarafta, on kişi bir tarafta gibi düşünebilirsiniz. beş versus beş testler vesaire hepsi burada olacak. Burası da benim masam. Merhabalar. Burası da sunumun yapılacağı yer. Bir yandan kayıtlara bu arada geçtik. Lobiler kuruldu. Sonrasında ajanın testi başlıyor. Anlık olarak vlog'a tekrardan giriyorum ama yeni ajan bayağı keyifli. Diğer bütün ajanları counterlayacak. Hatta diğer bütün ajanları counterlamasını geçtim. Ultisiyle beraber takım arkadaşlarınızın yeteneklerine bile etkilenmiyorsunuz. Breach ultisi olmak üzere en başta mesela. Ya da Brimstone ultisi vesaire. Yani ortalığı biraz karıştıracak bir ajan olmuş. Çok keyifli bir ajan olmuş. İlerleyen dönemlerde tabii oynadıkça yeni yeni şeyler öğreneceğiz illaki. Test alanından çıktık. Şimdi bir yemek yemeye geldik. Bir şeyler atıştıracağız. Tabii acıktı karınlar. Saat kaçta başlamıştık ya? dokuz buçukta falan başladı. Saat şu an iki buçuk falan herhalde. Ajan iyi, güzel. Ya Valorant'ın en farklı ajanı olmuş bence. Bunu söyleyebiliriz. Şöyle bir etrafı göstereyim. Sonra herkesin fikrini alacağım. Ajanla alakalı ne düşünüyorsun?
Ajan çok güzel. Herkes ilk geldiğinde ağlayacak. Bu ajan ne? Diye ama o kadar değil ya. Ama o kadar abartmaya gerek yok.
Limon, ajanla alakalı ne düşünüyorsun?
Oyunu normalde böyle metası var, belli bir metası. Onun tam tersinde bir ajan gelmiş ama güzel.
Valorant'a aykırı. Yaşlı. Ne düşünüyorsun?
İnanılmaz bir ajan ya. Gerçekten oyunun dengesini alt üst edecek bence.
Ben en iyi deneyimi Uğur abinin yaşadığını düşünüyorum. Uğur abi ajanla alakalı ne düşünüyorsun?
Yani ben tanıtım videosunu çok beğendim. Arkadaki müzik falan çok iyiydi. Bayağı beğendim yani onu gerçekten. Ajanın genel çizim şeylerini de beğendim. Renkler, çizim durumları çok bence on numara olmuş. Onun dışında da oyuna çok ciddi etki edeceğini düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Burada gerçekten yemekler bu arada güzel geliyor. Ufaktan bir yemek vakti.
Ne diyor bu?
Vlogumuzun devamı Eyfel Kulesi arkadaşlar. Merhaba. Bu görmüş olduğunuz kule. Burayı da şöyle bir vlogumuza ekleyelim. Kardeşim kuleyi kapatmasan olmaz mı? Selam herkese. Normalde ikinci gündeyiz ama ben biraz akşam saatlerinden başlattım. Biraz daha Valorant'la alakalı bir vlog olsun. Champions'la alakalı daha çok böyle. Akşam bir gala var. Şimdi olay, o galaya geçeceğiz. Diğer günde direkt olarak maçlar başlıyor. Hazırlığımızı yaptık. Yaptık bir şeyler. Şöyle bir kombin. Standart, default. Saça şekil kısalttım ama alışamadım. Tam şekil veremiyorum. Umarım zamanla olacak. Bu arada gala turnuva başlamadan önce yapıldı. Riot'ların, influencer'ların, e-sporcuların bulunduğu bir alan gibi düşünebilirsiniz. Orada sohbet, muhabbetler, ufak tefek eğlenceler. Bu arada alan direkt olarak Eyfel Kulesi'ni gördüğü için özellikle kupayı da koyduğu yerler bayağı tatlıydı. Devamında da TenZ'e daha önceden tanışmıştım. Tarık'la da tanışma fırsatım oldu. Paris sürecinde onlarla da bir anımız olmuş oldu. Arkadaşlar selamlar selamlar. Üçüncü gün ya da dördüncü gün. Bugün maçlar var. Ne maç var? Bir Fnatic Enerji, iki D R X Paper Rex. Alana geçiyoruz. Direkt buradan başlattım. Belki de burayı koymam. Alana geçiş günü lan. Bugünkü kombinimiz böyle. Böyle garip bir şeyler. Yatak tabii ki de toplanmıyor. Yani dağılacak yatağı niye toplayalım değil mi? Çanta niye var sürekli? Ya bunda pasaport, mikrofonlar, zartlar, zurtlar var. Ama odada çektiğim için mikrofon takmıyorum. Bakmayın. Ne bileyim gözlük, o bu şu işte. An itibariyle alana girdik. Merhabalar. Ve burada bir adet herkes göster. Cib yok lan. Ha burada. Burada bir merchlerin bulunduğu, ufak tefek her bokun bulunduğu, her şeyin bulunduğu, satıldığı bir alan var. Kankuş kostümü de var. Bunlar ortalama fiyatları vesaire. Liste, neler var neler yok listesi. Şurada kıyafetler, burada bunlar. Bu arada şu ceket güzelmiş, fena değil. Onun dışında yani şapka belki olur var da. Şuna bakar mısınız? Çok iyi değil mi? Bu da diğer ceket bu arada. Bunu şu an almayı düşünüyorum. Ama bunu kaç kere giyerim tartışılır tabii ki. Bu da ceket. Bu şekilde. Arkadaşlar burada T L Team Liquid alanında bir haritayı kaldır, bir haritayı geri getir tarafı var. İnsanlar kaldırmak istediklerine <laughs> Rapti'ye takıyorlar. Bir de getirmek istediklerine Rapti'ye takıyorlar. Baba Fracture'a niye bak taktınız bu kadar? Takmayın oğlum, Fracture gelmesin ya. En çok Abyss almış gitsin diye. Abyss'i gönderiyorlar. Ben de takacağım şimdi. Bir tane Rimova, bir tane Bringe. Bu olabilir. Pearl gelsin abi. <laughs> Arkadaşlar kruvasan adam var, yiyeceğim. Kaçak cosplay galiba bu. Thank you. Yavaştan sahneye doğru çıkacaklar. Şu anda beklemedeyiz. Geliyor gelmekte olan oyuncuların çıkışı. Arkadaşlar ilk gün tahminlerini direkt veriyorum. Enerji Fnatic, Fnatic iki sıfır. iki bir mi? Arkadaşlar ilk maç bitişe doğru geliyor. Enerji Fnatic'i yeniyor gibi görünüyor. Bu arada ikinci karşılaşma yani iki sıfır olacak. Eğer bu round'u alırlarsa beş versus üç durum. Fnatic comeback'lerin takımı ama on ikide zor gibi. Eyvah. Eyvah. Bitti.
Grand Final'a kalan ilk takım N R G oldu. Hello, it's combatry from Turkey.
Who's gonna win champ?
Uh, I hope Fnatic.
Uh, one v one, something against Kayak.
Kayak.
Alpha against...
Alpha.
All right, cool. Um, Ascension. Name as many teams as possible in the next thirty seconds and go.
Uh, B B L Pacific, Wolf Esports, Team Rad, Mandatory, Enterprise, maybe N V, I'm not sure.
No. Missing three.
Desire?
Close.
But that's all.
ten Ascension players.
Okay, Rose, Kraven, uh, Umut, Loita, Larok, Alorante, Sop, Audas, Mystic, Enzo, Shalabi.
That's them.
Ah, okay.
Okay, cool. Uh, two teams that will ascend.
I hope Wolf Esports and we will Pacific also. Az önce Valorant'ın resmi kanalı için bizden ufak tefek tahmin aldılar. E, içerik yaptılar kısacası. Şimdi ise tekrardan ikinci karşılaşmaya geçiyoruz. Arkadaşlar ikinci karşılaşma da bitiyor. Paper Rex eleniyor. Ulan kimi tutsak elen kaybediyor lan. Bu arada Paper Rex lower'da olduğu için direkt olarak eleniyor. Yani Fnatic maçı yine upper maçıydı. Onlar lower'a düştü. Açıyı değiştirdik birazcık. Alan normalde böyle. Oyuncular da böyle. bir versus üç. Sevinme anını size göstermek istiyorum. Eyvah. Oh! Oh! Aldı eleman! Aldı eleman! Oğlum çom ağzıma sokayım. Neyse ben Paper Rex istiyordum zaten. Arkadaşlar ufak bir ara Intel Monsters Reloaded'ın kırk bin dolar ödüllü bir Valorant turnuvası var. İkinci açık eleme kayıtları hala devam ediyor. Son başvuru günü yirmi yedi yirmi sekiz Ekim. Açıklama kısmına koyduğum linkten doğrudan kaydol dediğiniz andan itibaren turnuvanın bulunduğu alana geliyorsunuz. yirmi yedi yirmi sekiz Ekim dördüncü açık elemeye başvurarak sizler de serüveninizi başlatabiliyorsunuz. Benim nacizane tavsiyem, takımınıza güvenseniz de güvenmeseniz de bu tecrübeyi yaşamak için kesinlikle katılmanız. Gerçekten çok yetenekli oyuncular varsa aranızda hem keşfedilebilir hem de bir noktada bir takımcak tecrübe edin ve eğlenmiş olursunuz. Bu kısma geldiğinizde yalnızca turnuvaya katıl demeniz yeterli. Takımı seçiyorsunuz. Buradan oynayacağınız oyuncuları seçiyorsunuz. Turnuvaya katıl diyorsunuz ve direkt olarak turnuvadasınız. Ben de takımlar kısmından katılan bütün takımları görebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu arada bu bileğimizdekiler bomba kurduktan sonra yanıp sönüyor. Bütün arenada insanların ellerindeki yanıp sönenler bunlar. Bomba hızlandıkça bu da hızlanıyor. Lan Paper Rex alıyor mu veriyor mu? Oğlum hızlan göster. Ha hızlandı. Böyle bir şey. Ne oluyor? Aa bitti. Aga be. Valorant abi. Her şey oluyor. Yani Paper Rex en son bu dünya şampiyonasından önce Masters'ı kazandı. Yine burada ilk dörde girdiler. Bence bayağı iyi başarı. Ama yine de D R X'in iki sıfır böyle yenmesini ben beklemiyordum. G G diyelim. Yarından devam. Bugünün maçları bitti. Arkadaşlar ikinci günündeyiz. Lower Final günü. Aga. D R X versus Fnatic var. Alandayız ufak tefek. Az önce bir Cypher'ı geçtik. Şimdi şurada bir Cypher var. Ona geçeceğim. Kamerasıyla böyle fotoğraf çekiyor. Tatlı olmuş bayağı.
Aha. Merhabalar. Dün çekmiştik hatırlıyorsanız. Buyurun. A B C'nin hali. A B C'nin hali. <laughs> Getirilen haritada sanırsam Split'i daha çok seçmişler. Yani evet, okey. Sıkıntı yok. En azından Fracture gelmesin. Lower Final başlıyor. Şimdi oyuncular çıkacak. Bu anı size çekmek istedim. Bu sefer üst tarafa çıktık. Normalde şu aşağıdaki yakın yerden izliyoruz. Ama yukarıdan daha güzel çekeriz diye düşündük açıkçası. Muhtemelen finalde yine aşağıda oluruz. Alan Lower Final'da bu kadar dolu. Muhtemelen Grand Final'da çok daha dolu olacaktır diye düşünüyorum. Gerçi yine dolu zaten de. Çok fena bir maç geliyor. Çok fena bir maç geliyor. Ve Fnatic kazandı. Fnatic Grand Final'da ortam böyle. Bir maç daha bitti. Boaster'da Enerji sizin için geliyoruz diyor. Yarın Grand Final'dayız. Enerji versus Fnatic. <laughs> Arkadaşlar bu arada öyle bir bileklik var. Anı gibi. Champions iki bin yirmi beş bilekliği. Ben bunu vloga tabii koymayı unuttum. Daha doğrusu unutmadım. Şu an çekiyorum. Alanda çekemedim ben bunu. Uyumadan önce çekiyorum. Kol kıllarıma takılmayın lütfen. Champs yazıyor. Burada bir Eiffel Kulesi var. Burada Paris var. Yazıyor. Burada da iki bin yirmi beş yazıyor. Şöyle. Arkadaşlar günaydın. Merhabalar. Duşumuzu aldık. Giyindik. Bugün final günü. Fnatic versus Enerji. Hasta oldum. Yani başardım yine. E, hasta olduğum için kendime gurur duyuyorum. O yüzden böyle bir modum, enerjim düşük gibi görünüyor olabilir. Yanlış anlaşılmasın. Klasik. Her türlü hasta olan ben. Kombinimiz bugün. Kombinimiz böyledir. Böyle. Beyaz pantol, beyaz ayakkabı, kahve tonlarında tişört, zattri zot zot. Şimdi klasik olarak final günlerinde olan harika açılış seremonilerinden bir tanesine denk geleceğiz. Her Champions'ta oluyor bu. Elimden geldiğince sizlere de bunları kesit kesit kısa kısa da olsa yakın çekimden koymak istedim. Bu arada o çıkan ateş efektleri gerçek. Direkt olarak o sıcaklığı buram buram hissediyorsunuz. Oy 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 oy. Ne oluyor, ne oluyor lan? Oy oy oy. Açılış seremonisi başladı. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Oyuncular sahneye çıkıyor. Maç geliyor. Odinci. Artık maçız. Maç başlıyor. Tahminler üç bir Fnatic.
üç iki Fnatic.
üç sıfır Enerji.
Hadi bakalım. Galiba ilk maç bitiyor ya. Çok iyi T P attı bu arada. Orayı çekemedim ama bir sıfır Enerji öne geçiyor. Enerjinin haritasıydı. Bu arada ban picklerde şöyle bir durum var. Enerji upper'dan geldiği için ilk iki haritayı banlama hakkına sahip. Avantajlı başlıyor. Ama ilk harita gitti. Burada Lovers'lar. Adamlar iki Odin oynuyor. on bir beş. Döner mi sanmıyorum döneceğini. Ufak bir mola. Durum on iki yedi. on bir birden comeback geliyor. Bize bir Loud'a hatırlattı ama çok loud olacak gibi değil.
Çok zor ya.
Ekolar mı? Yok. Eko da değiller. Ben burayı kaydediyorum. Bailey ile deneyecek tekrardan kayak. Aha T P geldi. Vur lan onu kayak. Aa lan lan sana.
Nice lan. Geliyor galiba. Nice. Nice. Geliyor. Geliyor. Mada ultiyle girecek. Sider'ı T salacaklar yine. Mada ulti bastı çünkü. Boaster. Kamillik yapma. Kamillik yapmayın. Ne? Yaptı mı bunu bu? Aa, yere bak. Nice lan. Ekolar mı sonra? Değiller yine. Aa, vurdu bir tane ya. Lütfen tek tek piklemeyin. Nice! Geliyorlar. Arkadaşlar kayak yine yine bambaşka bir yerde. yüzde yüz bir tane vurabileceği bir alanda. Sanırım E'si yok ama buraya bak. Aa! Aa! Aman! Oh! Ödüm koptu lan. otuz saniye. Kayak pushluyor. Info alacak. Pushluyor. Hayır! Olsun, Crashies geldi. Sorun yok. Hadi oğlum. on beş. Hadi Crashies. Kurdu, kurdu, kurdu. Crashies! Döndü. Döndü lan. <laughs> İnanılmaz. Alfajer vurdu. Boaster vurdu. Geliyor lan. Çok iyi skill lan. Çok iyi lan. Vay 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 vay. Comeback'e bir bak. Galiba bu sefer sona geliyoruz. Sabah bahsettiğim hastalık nüksetti. Bayağı kötüyüm. Yani Fnatic iki sıfırdan iki ikiye getirdi ama üç iki olmak üzere. Belki bir daha comeback gelir, bilmiyorum. Sizi burayla baş başa bırakıyorum şimdilik. Crashies bir mucize yaratırsa orada tatlı olabilir. Ethan. Aa, ananı avradını. Gitti gitti. Hayır. Aa, Enerji şampiyon oldu. iki bin yirmi beş Dünya Şampiyonu Enerji. Vay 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 vay. Ah be Alfam. Çok iyi savaştı Fnatic ama Ethan ikinci kez dünya şampiyonu oluyor bu arada. Valorant tarihinde bir ilke imza attı Ethan şu anda. Çok iyiydiniz lan yine de. Harbi çok iyi. Çok iyi direndiler ya. Harbiden bayağı iyi direndiler. Yani iki sıfır geri düştüler. on bir birden comeback attılar. iki ikiye getirdiler. iki iki.
Kupa kalkıyor. Yavaş yavaş alandan çıkıyoruz. Vallahi arkadaşlar çok iyi savaştılar ya. Harbi çok iyi savaştılar ama olmadı. Kim daha çok hak etti? Ben sanırım N R G ya. Çok ya çünkü yendikleri her haritada da gerçekten baskın yendiler. Gerçi bilmiyorum ya, böyle bu tarz dünya şampiyonası finallerinde tamam illa bir kazanan olmak zorunda da iki kazanan olabilir yani. Sonuçta dünya şampiyonasında finale kalıyorsun. Artık son nokta çıkabileceğin zirve, bir tane maç kazanman gerekiyor. Güzel maçlar izledik bence. N R G yine bir underdog hikayesi yazdı. iki bin yirmi iki yılıydı yanlışım yoksa. iki bin yirmi iki ya da yok iki bin yirmi üç de olabilir. iki bin yirmi ikide yirmi üç yılında E G'nin şampiyon olması gibi. Demon One'lı kadronun biliyorsunuz ki o kadroda Champions'a geldiğinde e, ilk üçe oynar olarak beklenmiyordu. İlk dörde keza N R G de öyleydi. Hatta birçok Pick'em'de playoff'lara bile çıkamadan elenmişti. Bayağı iyi oynadılar. Ama şunu söylemek isterim. Ethan direkt şu an Goat'lar arasında var ve oynadığı ajanlara bu kadar hakim olması oynadığı her takıma ciddi anlamda etki sağlıyor. Hem vuruyor hem harika yetenekler kullanıyor. Takıma artı atıyor, artı atıyor. Yanında çok ciddi Odin avantajı. Yani burada Odin'i övmek için söylemiyorum. Yanlış anlaşılma, anlaşılmasın. Ee, Odin'in neredeyse bütün noktalardan olan ince hesaplarına sahip bir oyuncunun yarattığı baskı. Soma da aynı şekilde ne iyi işler yaptı. Sukuba da aynı şekilde iyi işler yaptı. Yani hepsi iyi oyuncular. Hepsi bir takım oyunu izlettiler yani. Şöyle söyleyeyim, mesela bazen gerçekten şampiyon olan takımlarda bir oyuncunun hard bir şekilde carry attığını görüyoruz. Bence N R G bu süreçte çok da böyle bir şey yaşamadı. Hepsi gerçekten iyi oynadı diye düşünüyorum. Burayı böyle sonlandırıyorum. N T Alfam. An itibariyle de vlogumu sonlandırıyorum. Ee, arkadaşlar son tarafta ben bayağı hasta oldum. Dönüşte artık dönüşle alakalı hiçbir şey çekemedim. O yüzden burayı da yine voice over'la tamamlıyorum. Ufak tefek de görüntüler çıkmıştır. Umarım yani buraya kadar izleyip keyif almışsınızdır. Sürükleyici bir vlog almıştır umarım ki sizinler için. Hoşunuza gittiyse de çıkmadan önce videoyu beğenirseniz sevinirim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Saçlara yorumunuz ne saçlara? Bu sezonda bir süperstar olmadan nasıl dünya şampiyonu olunur? Onu izlettiler gerçekten.